Kerem.
Kerem ne haber?
Ne oluyor lan?
He. Geldik, birazdan ineriz.
Merhaba.
Hepsi gerçekten izlemeye gerek yok.
Burası de dalgalı bir deniz.
<laughs>
Ben çok zekiyimdir.
Mert. Bir önerim var. Serkan. Çadırlar kurulurken Mert tripoda kurun bir yere. Siz de çünkü yardım edeceksiniz çadıra. Çadır kurulumunun videosunu çekin.
Evet.
İkisine de kuracağız, ona göre bir açı bulun.
Tamam, şuraya hemen yerleştireceğiz.
Tamam, şeyi de açtım.
Hala şu an çadır yapmaya çalışıyoruz. Şu gölgelik, onu koymaya çalışıyoruz. Burada da Keremlerin çadırı var. Burada da e, bizim kalacağımız çadır var. Burada Keremler kalacak. Burada da biz kalacağız. Evet. Evet. E, bitmesine yani dış yer bitti. Sadece içi kaldı. İçi de az kaldı, bitiyor. Bir dakika. Şöyle. Hemen karşımızda.
E çok hava kaçırdı baba.
Oo, bayağı hava kaçırdı bu.
Oo.
Bitti, gitti. Tamam. Şimdi birazdan bunu şişireceğiz. Sonra bunu şişirmiştik. Bir daha şişireceğiz galiba. Burada da Keremler var. Şöyle son bir kere daha göstereceğim. Bu arada çok güneş var. O yüzden çok parıldıyor. Şöyle. Direkt karşımızda bayağı şöyle deniz var. Uyandığımızda biri böyle şey çok fazla adım atsa düştü, öldü. Bu kadar. Hayatı bu kadar kısa olur. Neyse bence. Yani bitince Oy, hışır tutuyor. Bitince ben videoya devam ederim. Evet, şimdi yemek yiyeceğiz.
Evet.
Sabahtan beri kahvaltı yapmıyoruz.
İçeride mi yiyeceksiniz?
Şey yok.
Ya yok ya, dışarıda yeriz. Bilmiyorum.
Şimdi bak.
Evet, Cezena, Cezena Duhan Rubik küp
Şöyle şeyler bak. Biz
Bekle.
çözüyor.
zaten böyle büyük bir şey falan almayız da.
Yeah boy.
Zaten çocuklar
Mehmet, ben bu kadar
Vay.
Sen daha açın.
büyük alacağım. Vallahi çok hoşuma gitti.
Duhan baba. Tamam sen çöz. Bu arada sana kim öğretti Rubik küp çözmeyi?
Kendim öğrendim.
Evet baba, ben de
Bekle.
Biliyorsun, o çok önemli.
Sana boşuna ben öğretmedim. Kötü çocuk.
Yeah boy.
O ya kırmızı yapmış.
Gerekmiyor, gerekmiyor da güzel bir duygu ama.
Burada da Kerem baba, burada da babalar var.
Yani yattığın bir şey olsun.
Bu arada şey kampın
Nasıl?
Gençler çıkın oradan.
içi tamamlandı.
Çıkın gelin buraya.
Çek çek.
<laughs> Şöyle ben burada yatacağım.
Kamp yerleri genelde bu, bu tür kamp şeyleri destekliyor mu?
Duhan burada.
Genişliktekileri.
Sonra babam burada yatacak falan filan. Serkan oluyor burada. Evet, Duhan'ın gözünün içine girdik. Bir daha girmeyelim.
<laughs>
Evet, şimdi herkes mayolarını giydi. Şimdi denize gireceğiz. Vallahi nasıl desem, soğuk mu sıcak mı ne bilmiyoruz ama şimdi gireceğiz. Şurada martılar da var. Belki onlara rastlarız. Bir dakika, zoomlamayı deniyorum. Yani şurada martılar var. Belki bir tanesi kıyıya kadar gelir. Belki onları görürüz. Bilmiyorum ama yani şimdi denize gireceğiz. Orada video çeker miyim bilmiyorum ama neyse, biz şimdi giriyoruz.
Gel yan. Gelin. Üçümüz el ele gelin.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Burada dönünce sırtınızı döndüğünüzde e, gelmiyorsun. Gelme.
Evet, e, şimdi denizden bayağı geçti, yıkandık, sonra böyle hep beraber oyun oynuyoruz.
Ee, şimdi Bulgaristan'da müttefik ol olmayacağım.
Şu an saat
İçimden geç yani şey satar bu.
Ah.
Sevmem.
Bulgaristan'a
Onlar bir oyun, oyun indirdiler, oyun oynuyorlar.
İlişkisi.
Ben de az önce uzanmıştım burada, bayağı uzanıyordum.
Ama yine e,
Şimdi birazdan şu an mangal yapıyorlar.
Birazdan karnımızı doyuracağız.
Nerede yapıyorlar? Ben de bilmiyorum.
Şurada birazdan olur. Oh kafam. Ya şu var ya, ikide bir kafam çarpıyor. Çok troll bir yüzlü Duhan var burada. <laughs> Zoomladım.
Değil mi? Çok mu çıkmış?
Evet.
Yiyince
Neyse. O zaman yemekte görüşürüz. Duhan bir tane kafa salla bakayım. Kafa atarmış gibi yap. Öyle değil, bak şurada şurada. Bunu böyle çeviriyorsun öyle.
Çok zoomladın. Birazcık zoom'u azalt. Öyle değil, şöyle.
Nasıl?
Tam tersi.
Bir dahakine free bag al yanına. Gördüğün gibi böyle yanında bir sürü bir şey taşıyabiliyorsun.
Hazır mısın oğlum? Ayakkabını giysene.
Fotoğraf çek, video çek.
Evet.
Adım atlayınca geliyor.
Ay adım bir şey gelmiyor bana bak.
Ne gelmiyor?
Oldu oldu oldu.
Onlar orada bir tane dünyada bir tane böyle savaş açma oyunu oynuyorlar. Ben tam olarak bilmiyorum ama bir de çok rüzgar var hem de baya.
Oha. Bunu niye bana söylemiyorsun?
Oğlum Duhan çok rüzgar yok mu?
Evet. Şundan göstereyim ne oldu?
Çok sessizce cevap veriyor da neyse. Ya dışarısı çok güzel.
Mert ben
Evet çekiyorum, ne oldu?
Ee, şimdi size tek bir şey söyleyeceğim. Ee, yorumlarda yazın. Nasılsınız?
Ha diyor ki nasılsınız diyor, bir de öpücük atıyor. Bunu yorumlarda cevabını yazın.
Mert!
Ha. Ne yapıyorsun?
Lan!
<laughs> Telefonunu düşürdü.
Oğlum bir de şurası boşluk ya.
<laughs> Telefonunu şıplak. Telefonunu şıplak diye düşürdü.
Tamam.
Evet ne oldu?
Hangi rengi yapayım?
Ha. Hadi bakalım çocuk adam bize.
Hiçbir şey görmeden söyle.
Tamam turuncu.
Turuncu.
Bu arada bu çocuğa Rubik küpü yapmayı ben öğrettim.
Ya
Ya oğlum ben getirmeseydim öğrenmiyordum.
ya boş yapma oğlum. Kolaydı.
Tabii oğlum iki çarpı iki kolay. üç çarpı üçü getireyim bakalım.
O da kolay.
Tabii şimdi buradan prolar izliyorsa biz daha bu tek renk yapabiliyoruz. iki çarpı iki de belki iki belki üç. Ama ben en fazla üç yaptım.
Ben en fazla dört üç yaptım.
Ya.
Ben iki yüz binlerle alıp İran, İran Rusya savaş açtım.
Ha bu arada. Hadi bedavadan reklam yapalım.
Yok ya, gerek yok.
Var. İnşallah telif gelir.
<laughs> Neyse. Ben birazcık dışarıyı göstereceğim. Dışarıda dalgalar çok.
Ne oldu?
Denize girelim.
Yok artık.
Bence güzel olur.
Adamlar hala oyun oynuyor be.
Oğlum sus ya, ben burada Gürcistan'ı hala fethetmeye çalışıyorum.
Bak.
Oyunun amacı ne anlatabilir misin?
Dur be. Dur.
Duhan, oyunun amacı ne?
Şimdi ben bu paraları neye harcayacağım?
Duhan!
Efendim.
Duhan, oyunun amacı ne anlatabilir misin?
Üçüncü Dünya Savaşı işte.
Üçüncü Dünya Savaşı değil. Yani bana petrol verin.
Evet, şu anda ee, şu an Duhan, sen bunu çıkarmadın mı?
Hayır.
<laughs>
Nedeni ise eğer yine çok inerse pişiririz buradan, hiç uğraşmayız.
Tamam. E, Duhan, şu an oynadığın oyunun amacı üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarmak mı?
Ee, çıkarmak değil, Üçüncü Dünya Savaşı, evet. Üçüncü Dünya Savaşı değil.
Evet.
Ya Üçüncü Dünya Savaşı değil, savaş yani.
Birazcık izleyelim. Bak şimdi buralar sansür koyuyorum.
Ülkeler. Ee, şimdi buradan
Of, çok parlak geliyor.
ee, ilk önce bir ordumuzu şöyle o piyademizi bir yüz K'dan alalım.
Baksana şunlar hep şey oldu.
Ee, şurayı bir K çekelim, şurayı da bir K çekelim.
Pardon.
Buraya iki yüz elli K, tamam. Ee, şimdi Gürcistan'a saldıralım. Saldıramıyoruz, niye?
Onlar oyun oynarken ben de vlog çekiyorum. Dışarıda evet. Dediğim gibi. Şöyle aynen. Böyle dışarısı çok güzel. Şöyle bu arada e, biz şu an bir tane kütük üstündeyiz sadece. Şu kadar bir tane kütüğün üstünde kamp yapıyoruz. Ben ilk doğanın içinde zannetmiştim. Böyle ormanın içinde zannetmiştim. Öyle de var. Ama böyle kütüğün üstünde hem daha eğlenceli hem de daha şekil ki zaten yanımızda deniz var.
Naylon attık.
Heh. Hepinizin böyle şekil fotoğrafını çekeyim mi?
Belki güzel olur.
Bir dakika, ben şimdi işimi açacağım.
Yalnız bir şey değil mi? Hı, güzel o.
Şimdi şu ışığı şöyle kullanırsak.
Bu da bayağı güzel.
Ne haber? Oha, çok şekil oldu. Duhan, çok şekil olmadım. Bak bak gel. Her nereye gidersem gideyim hep ışık aynı yerde. Dur, yüzüne kullanmayacağım. Ee,
Ulan sen de benimkini ısırsana, ben de ısıtamadım.
şu an oraya ısıtıyorlar ve sonra yiyorlar. Çok güzel oluyormuş. Oha, şu düştü. Şu dev oduncuk düştü.
Ha?
Çok güzel kokar.
Atayım mı?
Atma atma, boşuna gitmesin.
Atma.
Atacaksan bana ver, ben atacağım. <coughs> Lütfen ben atayım ya. O zaman onu da ben at. Bana oraya verebilir misin? Hadi bakalım.
Oha.
Gemiden, gemiden, give me some.
Yok.
Ben oradan bir tane daha ver, başka gemi yapmıyorum.
Tamam.
Yalnız oraya yanmıyor. Eriyor sadece.
Oraya mı attın? Evet. Niye?
Ben ısıtıp yiyeceğim.
Nasıl sıcak?
Vallahi üstünde tutacağım. Zekilik. Şimdi aldım.
Oha! Arasındaki o beyaz şey çok güzel oluyor.
Şşş.
Ama ver lan oraya.
Al al. Kerem bana emanet etti de al. Şimdi birazcık ısıtıyorum.
Aa, bunu bitirdikten sonra bunun içine atalım.
Aynen. Birazcık ısıttım.
Bitti. Oh. <laughs> Oha! Ya, kül oldu direkt.
Ne?
Evet, bak şu işte yok oldu.
Nerede o?
Hoş.
Oğlum. Bir tane yedim ya.
Ateş ben aralara koştu.
Lan! İki tane oraya bitirdim. Yeter, sus.
Bir tane mi?
Bak.
Oha, çok fazla oldu. Neyse, birazdan herhalde uyuruz.
Bir ne?
Say
Beren.
gözümüzden gördüğümüz gibi değil.
Bak bak bak, oraya görünüyor, gel.
Hani nasıl?
Bak.
He, burası çamurmuş.
Şu büyük tahtanın yanında gördün mü?
<gasps> Gördüm. Bak şurada bir tane oraya var da şimdi gözüm.
Erimiş. Erimiş.
Bak şurada.
Mermer'in hemen yanında. Mermer'in sağında bana göre.
Neler kömür atalım.
Hemen şurada.
Yakıt da al.
Kuru kömür bunlar.
Adam kömür buldu da ben kamerayla çekemiyorum. Şeyimi çaldı.
Oha.
Kocaman.
Neyse.
Ben kuru kömür buldum.
Ben burada oturup sizin birazcık...
Kocaman. E, ıslaksa atma.
Siz bu ateşi birazcık yakın, ben birazcık sizin şekil fotoğraflarınızı çekeceğim. O zaman başla. Aa! Evet, şu anda bir tane gece yürüyüşüne çıktık. Bu arada şuradaki ışık benim kafamdaki ışık. Hemen göstereyim. Hello.
Ne haber Duhan? Ne haber Kerem?
Ee, iyi.
Evet, burada da birileri çıkmış. Sence yürüyüş nasıl olacak?
Sıkıcı.
Aynen, bence de. Çünkü sabah da gezdik. Şimdi akşam geziyoruz. Artı yani akşam yani böyle gezilecek zamanlar da değil, saatler de değil. Neyse bari gezelim. Eğlenceli bir şey olmazsa e, buraya bir daha gelirsem hayatta gezmem. Ama eğlenceli bir şey olursa belki gezerim. Sen?
I don't want you was a mess. Hey, çekimendeki my best. Hey.
Telefonum şarj olmamış.
<laughs> Ağla. Benim zaten şarjlıydı da. Sonra ben yetmişe kadar çıkardım, sonra oynadım. elliye düşürdüm.
Benim seksen iki şu an. Hala. Şaka yapıyorum.
Oha.
Bu kadar olacağım. Ama en son üçüncü Dünya Savaşı oynadım. Ve Suriye, Suriye, e, Ermenistan, Gürcistan aldım.
İlhan üçüncü Dünya Savaşı değil o.
Ama bağımsız bir ülke yaptığım için artık onunla fightleyemiyorum.
<laughs>
O ve e, beş yüz bin askerim o ülkede kaldı.
Evet. Evet, peki o beş yüz bin askeri ne yapacaksın? Yürü gitsin diyorsun.
E, şimdi şöyle, Gürcistan'la artık biz çok yakın olduğumuz için Gürcistan illa ki bize bağış yapacak.
Kalsın orada.
Yani Türkiye'ye. Suriye'de de bayağı ee, işte Yunan'a, bir dakika lan ben nereye gittim? Irak'a falan saldıracağım Suriye'den. Ee, ondan sonra Rusya bana kafa tutmaya başladı biraz. Öyle onu bir tokatlayalım. Ondan sonra
Ya zaten sen bütün ülkeleri tokatlarsın. Tokatlayamayacağın ülke var mı senin? Peki.
A B D
Ha yani.
de Çin.
Askerlerin az mı ki?
Şu an
Aa gözüm.
ya şunu ver bir.
Hayır ya.
Oğlum ben benle konuşurken gözüme gözüme giriyor yani.
Burada dur. Çoğumuz uyandı, çoğumuz hala uyuyor. Yani birkaç kişi uyuyor, birkaç kişi uyanık. Dün gece hayvan gibi rüzgar vardı. Ben zar zor uyudum. Duhan direkt cımbırlops diye uyudu. Ben de onu izledim, öyle uyuyakaldım.
Sonra uyuduktan sonra yine bir gece uyandım. Sonra babama baktım. Herkese baktım, onlar uyumuş. Ben de uyudum. Sonra oradan sonra da bir erken saatlerde uyandım. Sonra dışarı baktım. Ee, şurada iki tane bizim baba oturuyordu. Onu gördüm. Sonra o, o- ondan sonra bir daha uyudum. Sonra bir daha uyandığımda benim babam buradaydı. Duhan, sence kamp nasıldı?
Güzel.
Peki ee, ne zaman şeye gidelim denize?
Yani senin oradan. Ee, şu çadırdan sanki böyle birileri merdivenden iniyor, iniyormuş gibi sesler falan geldi. Sonra babama sordum bir mi geliyor diye. Çünkü bir babam ayağa kalktı. İşte etrafa baktı,
Duhan hala açılamadı.
Oğlum versene bir kamerayı.
Yürü git.
Evet. Dün rüzgardan sandalyemiz uçtu. Nerede lan? Lan sandalye yok. Almışlar herhalde. Dün sandalye düşmüştü ya aşağı.
Neden ayağını çekiyorsun?
<laughs> Yeah, boy.
Neyse. O dalgayı zoom yapacağım. Bana odakla. Ha, tamam.
Deniz çekiyorum oğlum. Neyse. Görüşürüz.
Şimdi üstünden bir saat falan geçti o son videonun.
Ha burada bu sekiz lira mı dokuz lira mı saçma sapan bir fiyatı var.
Herkes böyle uzanıyor. Eşyaları falan topladık.
Orada aldığımda on dokuz dolar.
Ee, öğlen gibi gideceğiz, o yüzden şimdi böyle uzanıyoruz.
Hayır, askeri fabrika mı gerekiyor?
Belki birazdan denize gireriz.
Yani abi aptal aptal fiyatı var burada.
Burada deniz çok dalgalı ve çok güzel bir yer.
Evet gençler. Hadi gelin bakalım.
Evet, denize mi girmeye gidiyoruz? Tamam, geliyorum hemen.
E, aynen, mayomuzu giyelim hemen.
Şimdi anneler geldi. Kahvaltı edeceğiz. Ee, biz şu an aslında çadır kampından çıkmıyoruz. Çadır kampından çoktan çıktık. Sonra bir tane parkta bir daha buluştuk. Orada böyle bir çay kahve bir şeyler içtik. Sonra oradan hemen toplandık. Şimdi oradan çıktık. O parktan çıktık. Şimdi gidiyoruz.